Vatan Bilgisayar'a hoş geldiniz. HP Pavilion 13'ün mobil performans gücüyle neler yapabilirsiniz? Yalnızca 1.24 kilogram ağırlığında olan cihazımız 13.3 inç Full HD ekranla minimal, şık, zarif bir laptop olarak karşımıza çıkıyor. Üç tarafı mikro kenarlı ince çerçevesi sayesinde geniş bir okuma alanı sunan cihazımızda IPS ekran teknolojisiyle her açıdan ekranı rahatça görebilirsiniz. En karanlık yerlerde bile arkadan aydınlatmalı klavyesi size eşlik eder ve hiç sorun yaşamadan tıkır tıkır yazmaya devam edebilirsiniz. Cihazınızdaki verilere güvenle erişim sağlamanız için parmak izi okuyucusu da eklenmiş. Prizlere uzak kalma endişenizi bir kenara atın. 8 saat 30 dakikaya varan pil ömrü sayesinde kablolara bağlı kalmadan bilgisayarınızda vakit geçirebilirsiniz. Şarjı tükendiği zamansa HP hızlı şarj özelliğiyle 45 dakikada sıfır olan batarya seviyesini %50'ye ulaştırabilirsiniz. Bu laptopun küçük ve hafif görünmesine bakmayın. Çünkü sahip olduğu bileşenler sayesinde güçlü performans sergileyebilen bir cihazdan bahsediyoruz. 16 GB RAM ve 512 GB SSD depolama barındıran HP Pavilion 13, yüksek kapasiteye sahip dosyalarınızı ve verilerinizi sorunsuz çalıştırmanız için Intel Core i7 1165G7 ile güçlendirilmiş ve Intel Iris Xe grafikleriyle beraber sunuluyor. Hızlı internet bağlantısı için de kablo aramanıza gerek yok. Wi-Fi 6 teknolojisi sayesinde hızlı bağlantı ve dosya aktarımı HP Pavilion 13 ile mümkün. Bahsettiğimiz Wi-Fi 6 teknolojisi ise destekleyen ürünler ile kullanıldığında bağlı olduğunuz interneti sunduğu en hızlı ve en kesintisiz haliyle sunuyor. Böylelikle kablosuz bağlantılarda yaşanan yavaşlama ve kopma sorunlarını da ortadan kaldırıyor. Evden katılacağınız toplantılarda ve derslerde HP Wide Vision HD kamera desteğiyle ultra netlik değerinde görüntülü görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. Minimal boyutlara sahip HP Pavilion 13 ses performansında da oldukça iddialı. Çift HP hoparlör, HP Audio Boost ve Bang & Olufsen uzmanları tarafından özel olarak geliştirilen ses ayarlarıyla zengin ve temiz bir ses deneyimi yaşayabilirsiniz. Küçük yapısına rağmen ihtiyacınız olacak her şey bu bilgisayara eklenmiş. Görüntü ve ses aktarımı için HDMI bağlantısı, hızlı veri aktarımı için Type-C bağlantısı, 3,5 mm'lik kulaklık girişi, microSD kart girişi bile HP Pavilion 13'te yer alıyor. Performans tarafında gücünü nasıl kanıtladığına da bakalım artık. Boşuna ürün vatanda incelenir demiyoruz. Cihazımızda Sysmark testleri ve oyun testlerimizi gerçekleştirdik.
Bilgisayarımızın performansını gözetmek için uyguladığımız Sysmark, sektördeki tüm bilgisayar üreticilerinin onayını almış bir benchmark yazılımı. Ayrıca Sysmark test skorlarını çok bilinen ve sık kullanılan Microsoft Office veya Adobe gibi programları çalıştırarak oluşturuyor. Yani gerçek bir kullanıcının ihtiyaçlarını göz önüne alarak puanlama yapıyor. Birçok markanın dahil olduğu bir konsorsiyum tarafından desteklenen Sysmark testinde HP Pavilion 13, günlük kullanıma uygun programların ve yazılımların hızlarının ölçüldüğü üretkenlik testinden 1467 puan, Adobe tarzı profesyonel ve kreatif yazılımların hızlarının ölçüldüğü yaratıcılık testinden 1753 puan ve Sysmark'ın tepkisellik testinden 1624 puan almayı başarıyor. Ortalama Sysmark skoru ise 1611. Küçük olmasına karşın performansı güçlü bir cihaz olduğunu belirtmiştik. Sysmark'ın üretkenlik testinden aldığı 1467 puan, yaratıcılık testinden aldığı 1753 puan ve 1624 tepkisellik puanı da bunu kanıtlıyor. League of Legends, Fortnite ve PUBG oynayarak oyun testlerini de gerçekleştirdiğimiz HP Pavilion 13, League of Legends'ta Full HD ve yüksek ayarlarda 100 FPS, Fortnite'da HD ve düşük ayarlarda 60 FPS, PUBG'de ise Full HD ve düşük ayarlarda 40 FPS değerlerini verdi. HP Pavilion 13'ün minimal boyutları, şık ve hafif olmasına eşlik eden performansıyla neler yapabileceğinizi gördünüz. Siz de bu minimal performans cihazına sahip olmak isterseniz vatanbilgisayar.com üzerinden güvenle sipariş verebilir veya Vatan Bilgisayar mağazalarımızı ziyaret edebilirsiniz. İyi günler dileriz.